Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, gördüğünüz gibi abonelerimle birlikte Keremito ve Ben Perez var. Arkadaşı tam olarak tanımıyorum ama bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme geldi. Discord'da da sizlere bildirmiştim. Hafiften bir tık sesim gidik dostum, hastayım biraz. Ama videomuzu çekmeye devam edeceğiz. Bakalım yeni güncellememizde bakalım neler gelmiş. Ben az buçuk baktım, sizler de büyük ihtimal görmüşsünüzdür. Evet, haritamızda yeni harita abi şurası gelmemiş. Ben burası geleceğini zannediyordum. altı günü var. Yani bir hafta sonra cumartesi günü gelecekmiş bu güncelleme. Yeni haritalar açılacak ve sekiz tane yeni yumurta gelecek ve yeni bir gizli bölmemiz var ya. Yeni bir tane gizli bölmemiz var. Şunlara barn deniyorlar. Ahırlar. Ahırların içerisine gireceğiz. üç nokta iki milyon vermemiz gerekiyor. Ben daha önce girdim. Bakar mısın? Aa, otomatik açılıyor kapı. Ve içeri girdiğimiz zaman bizi mükemmel büyük bir chest karşılıyor. Yani bu haritanın, Doodle World'ün haritanın sonundaki chest gibi. Yani ondan bir farkı yokmuş gibi geliyor. Evet, burada da bir tane yeni. Oha, bir dakika, dışarı çıktık resmen, bir dakika. Nasıl oldu o? Bak çık, dışarı çıkıyoruz abi. Bug mı bulduk ne? Daha demin dışarıyı görüyorduk, şimdi göremiyoruz. Aa, burada merdiven var. Çıkamıyoruz mu? Yok abi, çıkamıyoruz. Aa, çıkıyoruz mu? Yani çıkıyormuşum, çıkamıyormuşum. Ya çıkamıyoruz. Abi şu yumurtaya bakmak istiyorum ya, farklı. E, her şey aynı. Her şey ama aynı ama buradaki huge çıkartma şeyimiz, şansımız bir tık daha yüksekmiş. Bakalım huge çıkartmaya çalışacağız. Bu videoda huge çıkmasa bile bir sonraki videoda sabahtan akşama kadar yirmi dört saat boyunca bilgisayarımızı açık tutup huge pet çıkartmaya çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi tek vuruşta dört yüz beş K, abi dört yüz, oy, dört yüz otuz beş K geliyor. Gerçekten çok güzel geliyor. Burası üç buçuk milyardı ve ben biraz bunlardan açtım ve tam olarak bir şeyler çıkmadı. Basic Rare Epic Legendary'nin çıkmasını istemiyorum dostum. Sadece Mythical'ın çıkmasını istiyorum. Ve Golden Secret olsun, Rainbow. Zaten Rain-, Rainbow Legendary olsun çünkü Axolotl'ın Legendary'sini, Rainbow'unu istediğim için bunu açık bıraktım. Çünkü onları en azından şeye çevirebileceğiz. Dark Matter'a çevireceğiz ve bunları aşağıda videonun altında yorum yazan herkese vereceğim. Olabildiğince herkese dağıtmaya çalışacağım. Bunun e, Dark Matter'ını bakalım. Şundan yani bir nokta on dokuz kuartrilyonluk şundan herkese dağıtmaya çalışacağım. Ve bu videoya bak, bir önceki videoda da dedim. Bu videoya tam tamına bir K yani bin tane like gelirse iki tane huge pet veriyorum. Aranızdan çekilişle vereceğim. Bakalım bin K olacak mı? Bir, so- bir önceki video olmadı. Bakalım bir sonraki olacak mı? Hadi bakalım. Ee, umarım abi şundan var ya bir tane huge çıkartırsak var ya mükemmel olur, uçarız ya. Zaten kendi elimizdeki huge pet'i de satamadık. Huge doku. Bakalım bunlardan ben biraz bir yarım saat çıkartmaya çalışalım. Bakalım neler elde edeceğiz. Evet, bir de Discord sunucumuzdan bahsetmek istiyorum sizlere. Ve şu an Discord'da gerçekten de Discord'umuzu mükemmel geliştirdik. Arkadaşlarımız sayesinde, onlara da yardım edenlere de çok teşekkür ediyorum. Ve Ve burada bir dünya arkadaşımız var. Şu an yüz elli, yüz otuz iki kişi olmuşuz Discord'da. Ve Discord'da her gün en azından bir iki defa çekiliş yapıyorum. Ve şu an e, Doodle Axolotl Dark Matter'ın bir nokta on dokuz kuartrilyonluk petinin çekilişini yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Sen de bu çekilişlerden haberdar olmak istiyorsan sen de hemen Discord'a gir. Videonun altında açıklamada bulabilirsin dostum. Hadi bakalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi şeyimizi, çekilişimizi başlattık. iki dakika sonra sonuçlanacak. Kazanan arkadaşımız Kerem Ülker. Kerem İto kazandı. <laughs> Keremito kazandı. Keremito'ya şimdi bir nokta on dokuz trilyonluk pedi hemen yolluyoruz ve videomuza devam ediyoruz dostum. Sen de kazanmak istiyorsan Discord sunucumuza hemen katıl. Çabuk, delirttiniz lan beni. Yalnız şu an bir yandan yumurtaları açıyoruz. Bir yandan da içerideki chest'e vuruyoruz. Barnığın içerisindeki, ahırın içerisindeki neredeyse beş yüz k alıyoruz. Her tıkla işte abi mükemmel. Ve on x'lik bir chest'imiz var. Abi altı yüz yirmi k verdi. altı yüz yirmi k verdi. Şeyimiz açık mı? Server coin'imiz de açık. Tamam. Server'ın boost'u da açık olması lazım. üç x'lik boost'u. O da açık olduğu zaman gerçekten de çok yüksek geliyor. Ve tabii ki de enchantları beş olması gerekiyor. Ee, bütün petlerimizin. Ve bir bu videonun içerisinde bir, bir önceki videoda yüz x'lik bir chest patlattım. İçinden iki milyarlık cartoon coins kazandık abi. İnanılmaz güzeldi. Bakalım şu an neler kazanıyorum. Ah, mythical çıktı. Çok iyi. Mythical, ilk defa Mythical çıkartmış olsak gerek. Abi buradan bir tane huge'umuz çıksa var ya kafayı yerim ya. Dur bakalım neler çıkmış. Şimdi hızlı bir şekilde onlara bakalım. Şu Axolotl'lar geliyor mu ya, Rainbow'lar? Bunları bir tık kapamış olabiliriz. Legendary Rainbow'a bakacağız. Şuradan geldik. E, Legendary'lerimiz açık. Bunların geliyor olması lazım. Kaç tane var? iki, dört, altı, yedi tane var. yedi. Burada da üç tane var. Toplamda on tane. Şurada yedi tane var. Şimdi bizim şeyimiz nerede? Bundan bir, iki, üç, dört tane var. Bir tane daha gelmesi lazım. Bakalım şuradan bir deneyelim. Bir daha açmaya çalışalım. Mesela geldi. Hayır ama e, Rainbow'u gelmedi. Biz Rainbow'unu istiyoruz. Normalini istemiyoruz. Doğru. E, şimdi onları alırsak çünkü çok fazla uzun sürecek. En azından Rainbow'larını çıkartmak daha mantıklı. Yani siz tabii ki bunları alıp satmakla uğraşmak istiyorsanız bence güzel para kazanılır. Bu şekilde de elmas kazanabilirsiniz. Bu benim yaptığım gibi sadece Rainbow'lar değil. Bütün hepsi açık olsun. Bunların hepsini gidin, birleştirin, Rainbow'layın. Ondan sonra Dark Matter'ladıktan sonra çok kolay bir şekilde satabilirsin dostum. Hadi bakalım üç çıkartalım artık. Yeter. Hepsi Doodle Shark çıkıyor ya. Yeter. Hadi dostum. Bak burada var ya şansımız iki kat üç kat daha fazla olduğunu söylüyor Priston. Bu güncellemede iki kat daha, üç kat değil iki kat daha fazla şansla e, Doodle buradaki huge'ü huge pet'i çıkartabiliriz diyor. Ama bakalım biz çıkartabileceğiz mi? Bana hala çok düşük geliyor. Belki bir gün boyunca açık bırakırsam çıkartabiliriz gibi geliyor. Bakalım bence artık bu sefer huge pet'imizi çıkartacağız. Bu videoda olmasa sonuna kadar bilmiyorum. Şu anki şu ana kadar izliyorsun ve şu ana kadar çıkartamadık. Şu an bu videoda çıkartmazsak bir sonraki videoda kesin huge pet'i çıkartmış olacağım dostum. Videomuza devam ediyoruz. Evet, bir yandan da gelen Twitter'da şu an gelen güncellemenin ayrıntılara bakalım. Siz de gördüğünüz gibi şu an neon petler geldi. Exclusive petler, huge petler geldi neon olarak ve burada da görmüş olduğumuz gibi yeni bir Doodle hoverboard'umuz var. Bu da Titanic abi. Bunu çıkartmak inanılmaz ama inanılmaz zor. Şu an daha demin zaten birlikte kestik. Bu barnın içerisinde, bu ahırın içerisinde bir chest vardı. Ve buradaki yumurtamız ve ama en sevdiğim, güncellemenin en sevdiğim özelliğinden bir tanesi olan huge çıkma özelliğinin ekstra lagını veren, yani şansını veren bir özellik gelmiş. Free Gift Mastery'si yüzde doksan level'ını doksan dokuz yaparsak, maxlarsak otuz leveline bakalım. otuz level yaparsak yani e, small, yani küçük bir Ekstra kazanıyoruz. Huge pet elde edebilme şansımız bir tık daha artıyor. Ama yetmiş beş level yaparsak daha, yani biraz daha fazla huge pet çıkartma şansımız artıyor. Ancak doksan dokuz level yaparsak daha yüksek bir şansla huge pet çıkartıyoruz. Bu benim güncellemede en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Free gift'ini masterlamayanlar için. Mesela ben masterlamadım. Masterladıktan sonra bu kutuları açmaya devam edeceğim. Bende de yaklaşık altmış altıncı levelde falan olsa gerek. Hemen bakalım. Buradan tak açıyoruz. Bende ne kadarmış, hala açmaya devam ediyoruz. Belki o şansımızı arttırırsak daha hızlı bir şekilde ondan en azından çıkartma şansımız olur gibi geliyor. Free gift'imiz mesela bende altmış sekiz levelde. Bunu yetmiş beşe doksan dokuz levele fullledikten sonra, e, bunu açmaya çalışacağım. E, o zaman şansımın daha çok artacağını düşünüyorum dostum. Bence sen de bu şekilde yapmalısın. Ve diyorsunuz ki abi sen burada nasıl bu kadar yüksek coin, cartoon coins kazanabiliyorsun? Tek seferde sekiz yüz otuz dokuz K kazanıyoruz. Bak şimdi her videoda anlattığım gibi bu yüksek petlere bak, enchant'ına cartoon coins olacak dört ya da beş. Minimum bak hepsinde var. dört ya da beş olacağız. Bir tane zaten büyük petimiz var. E, on quartrilyonluk, bunlar da huge petlerimiz. Şunlar da exclusive'ler, yüzde yetmiş beşlikler. Fazla güçlü olmaları gerekiyor. Ve güçlü olanların yanında da bazılarında en az yarısında diyelim. Hepsinde enchant'ı cartoon coins olması gerekiyor ki bize böyle bir coin versin. Bak şimdi. üç yüz doksan altı verdi bu seferlik. Mesela bu her seferinde bazen değişiyor. Bazen sekiz yüz veriyor, bazen üç yüz K veriyor. Bunun nedeni bilmiyorum. Mesela şu an altı yüz seksen üç verdi. Ama şunların da açık olması gerekiyor. Triple Coins'ın, Triple Damage'in açık olması gerekiyor. Ve ayrıyetten Server Boost'unun üç x'liği açık olması gerekiyor. Bunları açtıktan sonra şu an mesela bizim iki milyarımız var ama şu iki milyarlık Cartoon Coins'i ben tek seferde kazandım. Sadece beş dakikada kazandım. Çünkü bu chest'in yüz x'lik olanı çıktı şansımıza. Onu yakalarsak onu patlattığınız anda direkt zaten size iki milyar veriyor. Herkese vermese de o artık sizin enchantlarınıza göre değişir. Bana iki B verdi ve bu şekilde mükemmel bir şekilde Cartoon Coins kazanabiliyorsun dostum. Evet, bence benim adıma Free Gift Mastery'yi doksan dokuz level yap yapmadan önce gelip burada bu coinlerimizi harcamak çok da mantıklı değil. Ben onu bu videoda, yani gelecek videoda bir sonrakinde doksan dokuza fulllemiş olabileceğimi düşünüyorum. Ama şimdilik şimdi gelelim sizlerden gelen giftlere bakalım. Ve ben de sizlere ne demiştim? Bir önceki videoda bir K like gelirse huge pet vereceğim demiştim ama maalesef gelmedi. Ancak bu videoya bir K yani bin tane like gelirse iki tane huge pet çekilişi yapıyorum dostum. Öncekinde kazananları arkadaşlara yollamıştım. Ee, kazananlar abi en sonunda hadi bakalım mutlu olmuştur. Bakalım sizlerden gelen giftlere bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Solar P bir şey der misin demiş ama güzel bir e, hardcore pedi yollamış. Der misin? Taha der misin? Taha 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 dedim kanki. Evet ama iyi. yedi yüz K J. Teşekkür ederim kankim. Güzel bir hediye. iki yüz dörtlük bu. İsmimi yazmıyor muyum? Hesabım yok. Ne diyorsun kanka? Tam olarak anlamadım. Ne olur bana da pet ver demiş. Kankam e, yorumlara, videonun altındaki yorumlara yazarsan ve Discord'umuza giriş yaparsan orada her gün iki üç defa, beş defa, on defa çekiliş yapıyorum ve herkese olabildiğince pet vermeye çalışıyorum. Burada Enes kankam işte dediğim gibi onları yapıyoruz. Yusuf teşekkür ederim dostum benim. Berat teşekkür ederim. Cashier yüz M yollamış. Teşekkür ederim dostum. Abi dur demiş. Niye durayım kanka, dur ne? <laughs> Man, Manface Kopatal teşekkür ederim dostum. Manface teşekkür ederim. Ne bu? Eurufuf. Abi yüz M e, elmas verebilir misin? Veremem kankim. Herkese yüz M versem bende kalmaz. Onun için çekilişlere katılıp kazanmayı deneyebilirsin. Abi sana abone ve like, like attım demeye getirmiş arkadaşım. Teşekkür ederim dostum. Pro Game T Y H D teşekkür ederim dostum. Kapatal teşekkür ederim. Mustafa iki yüz M ve Exclusive yollamış. Tuna. Tuna zaten artık bizim psikopatlarımızdan bir tanesi. Teşekkür ederim tekrardan. Banlanan Joker bu arkadaşımız Discord'taydı. Yanlış hatırlamıyorsam Exclusive yollamış. Keke, Keke de ayrı psikopatlardan. Adam exclusive dünyadaki ne kadar çok exclusive <laughs> varsa hepsini bana yolladı. Ayrıyetten teşekkür ediyorum Keke. Selam olsun. Murat Babadım. Kanka güzel bir exclusive yollamışsın. Bunu daha önce hiç görmedim. Ne kadar değerli olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama teşekkür ederim. Up up demiş. Teşekkür ederim. Abi al. Teşekkür ederim dostum. Bu da exclusive. Bunu biliyorum. Bunu daha önce almıştım. Abi hediye demiş. Sigma Floppa. O da exclusive'leri yollaya yollaya bir hal olmuş. Teşekkür ederim dostum. Mert. Teşekkür ederim. Küçük hediye demiş kanka bu. Küçük bir hediye değil yani. Maşallahın var. Mükemmel bir hediye. Bunu bu arada bin K like'da senin hediyeni arkadaşlarımıza çekilişte kim kazanırsa hediye olarak hediye edeceğim. Ve ayrıyetten bir de bunun Golden Huge Hell Rock'ını hediye edeceğim. O yani çekilişi olmasını istiyorsanız, iki tane huge pet vermemi istiyorsanız sizlerden tek isteğim videonun altına yorum yazmanız. Yani Roblox ismini yazmanız ki çekilişte kazanırsanız ben size yollayabileyim. Geçenkinde çünkü bir arkadaşımız kazanmıştı ama Roblox ismini yazmadığı için o arkadaşımıza yollayamamıştık. Sadece bin K like'a iki tane huge pet geliyor oynayamayan Eren. Kankam teşekkür ederim. Ne var ne yoksa yoklamışım. Protut on üç abi hediyem olsun seviliyorsun demiş. Ben de sizleri seviyorum gençler. Evet artık videomuzun artık bir tık sonuna gelelim. Sizleri seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. bir K like'da daha da iki tane huge petle sizlerle birlikte çekilişte karşınızda olacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Sharrdy. Bye bye.